Dünyada yanılmaz kimdir? Hristiyan teolojisine göre yanılmaz bir kişi vardır. O da kimdir? Papadır. Peki Türkiye'de yanılmaz kimdir? Tayyip Erdoğan'dır. Her şey hakkında görüş bildiren, her şeyi en doğrusunu söyleyen, her şeyi takip eden, her şeyden sorumlu bir kişilik özelliği ortaya koyuyor. Tevekkelli bu kaçak sarayı da Papa'yla birlikte açmasının herhalde ilhamı da oradan geliyor. Ekonomi, rant, faiz, bankacılık sektörünün bütün bilgilerine sahip olduğunu sanan Cumhurbaşkanı Erdoğan o öyle zannediyor ha. O öyle zannediyor. Şu anda zannediyor ki bütün ekonomiyi çok iyi biliyor. Faizin nasıl alçalıp yükseldiğini dünyada ondan daha iyi bilen birisi yok. Merkez Bankası'nda kim? İktisatta ne oluyormuş? Adam Smith'i de kim yani üretti? Var mı böyle bir şey? Tayyip Erdoğan varsa Adam Smith'in adı mı olur? Ekonomi diye bir bilim ne anlatır? Böyle bir şey mi var yani? Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası'nın faiz konusunda yaptığını vatan hainliği olduğunu söyledi. Çok enteresan. Sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan Merkez Bankası Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Ali Babacan ile yaptığı görüşmenin ardından da şu açıklamayı yaptı. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan Bey ve Merkez Bankası Başkanımız olmak üzere değerlendirme yaptık. Sonunu tatlıya bağladık. Şimdi Hakan Fidan'ı tatlıya bağladı. Burayı tatlıya bağladı. Arkadaş bağlamaya devam ediyor. Bağ devam ediyor. Bir de diyor ki ben bağlıyorum. O da bağımsız, ben de bağımsızım. Her tarafı bağlıyorsun. Neresi bağımsızlığa kaldı? Şimdi demek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan doğrudan Merkez Bankası ve faiziyle ilgili birisi. O zaman bu ülkenin başbakanının hangi işi yaptığını ya da yapacağını da millet merak ediyor. Her şeye müdahale eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın boş bıraktığı Cumhurbaşkanlığı görevini kim yapacak? Şimdi Cumhurbaşkanlığı boş. Cumhurbaşkanlığı makamı boş. Çünkü Cumhurbaşkanı Anayasanın 104. maddesine göre milletin, devletin başıdır, milletin birliğini temsil eder. Temsil etmiyor. AKP'yi temsil ediyor. O zaman Cumhurbaşkanlığı makamı bugün boş. Fiilen başka alanları doldurmaktan kendi milletin birliğine yönelik, devletin başında olmasına yönelik icraat yapmaktan kendisini alıkoyuyor. Taraf arkadaş. Yani Cumhurbaşkanlığı makamının öngördüğü Görevleri ve yetkileri yerine getirmiyor. Kendisine mahsus bir görev ve yetki alanı içerisinde her şeye müdahale eden bir tavır içerisinde bulunuyor. Şimdi bu bir şey daha söyleyeyim burada. Cumhurbaşkanı Erdoğan işi tatlıya bağladık diyor ya. Peki tamam da sizin tatsızlığınız yüzünden de dolar 2.22'den 2.65'e çıktı. Sonunda tatlıya bağlayacağınıza, başında tatlıya bağlasaydınız da millet de bu kadar çok dolardan zarar etmemiş olsaydı daha iyi olmaz mıydı Sayın Erdoğan? O zaman 100 milyar TL civarında bu artıştan kaynaklanan milletin kaybının hesabını kim verecek? Hani siz hep eleştiriyordunuz ya, Ahmet Necdet Sezer anayasa fırlattı, ekonomi battı diyordunuz ya. Siz de anayasa fırlatmamışsınız da siz de doları fırlattınız. Yani bu Cumhurbaşkanlığından örnek ala ala Ahmet Necdet Sezer'in anayasasını fırlatmayı mı örnek almış Tayyip Erdoğan? Ben onu da çok merak ediyorum. Ve dolayısıyla da demek ki tatlıya bağlanacak şeyleri zamanında görüşseydi, zamanında halletseydi, sessiz sedasız halletseydi bu millet zarar görmezdi. Ama milletin gözü önünde bağırarak çağırarak yapıyor. Niye yapıyor biliyor musunuz? Güç bende diyor. Hemen güç bende, ben de Aksaray'dayım diyor. Kaçak maçak olsun ama Aksaray'dayım. Cumhurbaşkanı kendisini hemen zannediyor.